Olduğu bir nefse sakın öldürmeyin. Ancak hakla bu olur. Hakla. Subhanallah. Adam bir tarla kavgası çıktı. Bir ağaç için kardeşini öldürdü. Büyük küçüğe bir tokat attı. Sen mi atarsın? Adam gitti evine. O tüfeği getirdi köyde. Pat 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 kardeşini öldürdü. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Diğer mesela dün haberlerde gördük. Hanımıyla tartışmış, boşanma davası. Boşanacak, hanım istemiyor. Demiş ki sana öyle bir azap tattıracağım ki göreceksin. Gitmiş tabancayla çocukların şakağına tak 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 en son kendisine sıkmış gitmiş. Peki cezası ne? Allah diyor ki وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا ايش ya Rabbi cezauhu? Cezauhu cehennem. Cehennemdir. Cehennemdir. Öyle cehennemi hafife almayın ha. Almayın. La ilahe illallah. Geçenlerde yine bir kişi barışmaya gidiyor. Barışmaya. Herkes tabancasını koymuş gidiyor. Ya sen barışmaya gitmişsin. Yine boşanma davası. Hem hanımını vurmuş hem de babasını vurmuş. Sen barışmaya gitmişsin. Sen ne yapmışsın? Ne yapıyorsun? Cehalet, cehalet, cehalet. Ancak illa bil hak. Tamam, İslam'da kısas var. Bunu da devlet yapacak. Devlet. Sen öldüremezsin. Zâlikum vassâkum bihi. İşte Allah emrediyor, tavsiye ediyor. Bunu size söyleyen sıradan biri değil. Sizi yoktan var eden Allah'tır bunu söylüyor. Zâlikum vassâkum bihi leallekum ta'qilûn. Yani neyi haram, neyi helal olduğunu idrak etmeniz için, bilmeniz için Allah bu şekilde size bildiriyor. Kaç dakika oldu? Bismillah. O zaman duralım mı? Yok, bunu da alalım. Çünkü bunu bitirelim. Şunu bitirelim. وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ اِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ. Hızlı gidelim. Sakın ancak en güzel bir şekilde malı, yetimin malına yaklaşabilirsiniz Allah diyor. Yetim malından uzak durun demek istiyor. Yani illa billeti ehsen alimler diyorlar ki ancak bu şekilde olur. Adam bu